Yengeç Burcu, 2026'da seni neler bekliyor anlatıyorum. 2026'da kadersel koruma seninle. Bu yıl ruhunun derinliklerinde gizli kaynaklar açığa çıkıyor. Ve evet, finansal büyüme yılı. Bu yıl ilahi bir koruma altında olacaksınız. Şimdi size söyleyeceğim o kader aralıklarını not edin. Yeni başlangıç ve fırsatlar için en güçlü dönem. 10 Temmuz 25 Temmuz aralığında. Yılın en şanslı kapısı 14 Temmuz'da senin burcunda gerçekleşecek. Yengeç yeni ayının enerjisi sana yepyeni bir sayfa açma gücü veriyor. Başarı ve mutluluk için atacağın ilk tohumları bu aralıkta ekiyorsun. Aşkta en şanslı dönem mi? 1-20 Ağustos aralığında gelecek. 6 Ağustos'ta Venüs'ün teraziye geçmesiyle senin yuva ve aile alanın şenleniyor. Bu dönemde aşk, aileden gelen destek ve yuva kurma arzusuyla birleşiyor olacak. Ev ortamını güzelleştirmek, evlilik kararı almak için çok şanslı bir aralık değerlendir. Bolluk, bereket, şans. 25 Haziran 15 Ağustos aralığında seninle. 30 Haziran'da Jüpiter'in Aslan'a geçmesiyle senin maddi kazançlar evin şenleniyor. Yılın ikinci yarısı yeteneklerini paraya dönüştüreceğin en verimli dönem. Hak edişlerinin karşılığını alma zamanı. İlişkilerde dönüm noktan ve en büyük sollanmalar mı? 25 Aralık 2026 10 Ocak 2027 aralığında. Yılın sonunda gerçekleşecek Yengeç Dolunay'ıyla partnerinle olan bağında büyük bir netleşme ve şifa geliyor. İlişkisi olanlar için evliliğe giden keskin bir karar ya da yalnızlar için aşkta büyük bir kavuşma söz konusu. Dikkat ve gücünü kontrol etme zamanı 20 Kasım 15 Aralık 2026 aralığında. Mars'ın Başak Burcu'nda hareket edeceği bu dönem kısa yolculuklar, eğitimler ve kardeşlerle ilgili konularda gerilim yaratabilir. Trafikte ve iletişimde aceleci kararlar almaktan kaçınmalısın. Sakinliğini koru. Kadersel dönem mi? 10 Şubat 25 Mart 2026 aralığında. 14 Şubat'ta Satürn'ün Koç'a girmesiyle kariyer ve toplumsal statü alanında büyük bir yapılanma baskısı başlıyor. Kariyerde sağlam temeller atma zamanı. Sevgili Yengeç, bu sene sana muhteşem bir yıl diliyorum.